Bu ne kadar da can sıkıcı bir şey. Kraliyet ailesine onlarca yıl hizmet ettikten sonra emeklerimin karşılığı olarak bir tek seni gösterebiliyorum.
Bu çok acı.
<laughs> İyi deneme. Sanırım artık sınırlarımızı genişletmenin zamanı geldi.
Bakugan Savaşçıları. Böl ve yönet. Gandelya'dan bir sinyal geldiğini duydum.
Evet, güvenli bir kanaldan geliyor. Bu tek yönlü bir sinyal, ona cevap veremeyiz.
Niti halkının dikkatine. Ben Gandelyalı 12'li takımdan Nurzak. Sizin seçtiğiniz bir grupla birlikte bir barış anlaşması için görüşmek isterim. Yarın gün doğumunda K bölgesinin batı ucunda.
Nurzak mı? Bu gerçek olabilir mi?
12'li takım Gandelya'nın üst düzey adamlarıdır. İmparator Barodius adına bu mesajı yolluyor olabilir.
Ama ben İmparator Kutsal Küreyi çalmak istiyor sanıyordum.
Barodius'un fikrini değiştirmiş olması mümkün mü?
Ha?
Belki de. Ama bu Gandelyalı birliklerdeki ilk fikir ayrılığının bir işareti de olabilir.
Yani bizim böl ve yönet planımız işe yarıyor mu? Dostum bu harika bir haber.
Bekle, durun biraz. Bunun bir tuzak olma ihtimali de var. Bunu çok iyi biliyorsunuz.
Doğru diyor. Bu tiplerin söylediklerine güvenemeyiz.
Tuzak olsun olmasın bunların icabına bakabiliriz bence. Kaybedecek neyimiz var?
Her şeyimiz desem bu adamlara karşı tedbirsiz davranamayız. Hadi ama.
Doğru söylüyor.
Ne yapacağız?
Çok basit. Nurzak'ın toplantısına katılacağız.
Aa, ama nasıl emin olabildin?
Sana emin olduğumu söylemedim. Ama denemeye değer.
Her şey yerine oturdu. Özel hipnozumu kullanarak imparatorun askerlerinin yarısından fazlasının bilinçaltını kontrol altına aldım. Zamanı geldiğinde ve saldırmamız gerektiğinde tek yapmamız gereken bir işaret vermek olacak ve gözü kara savaşçılardan bir ordu bizim kontrolümüze girecek. <laughs> Gandelya'nın tahtını ele geçirmek sadece bir işarete kaldı Nurzak.
<laughs> Öyle görünüyor Kazarina.
Senin adına da seviniyorum. Bunca zaman sonra böyle nefret ettiğin bir liderden kurtuluyorsun. Mutlu olmalısın değil mi? Zafer senin olacak.
Yarın saldıracağız. Yarın şafakta çanlar çalınca uyanacağız ve Baradius'u sonsuza dek devireceğiz.
Evet. Ve Gandelya için yeni bir gün başlayacak. Eminim bu en güzel gün doğumu olacaktır.
Bir şey daha var. Saldırı kuvvetlerini tek başına yönetiyor olacaksın.
Ne demek istiyorsun?
Bu birlikler senin usta yönetimindeyken ben de bu kargaşayı bir siper olarak kullanabilirim ve Litya'ya gidebilirim.
Oraya neden gideceksin?
Kutsal küreye bu barış adağını vermem çok önemli de ondan.
Nedir o?
Bunun içinde değişim kodu var. Küreye sahip olma düşleri kuran bir kişinin önce buna sahip olması gerek. Eski imparator güvenli ellerde olması için bunu bana emanet etmişti.
Madem bunca zamandır sendeydi, onu neden saklı tuttun? Kürenin gücünü kullanabilirdin ve Barodius'u yıllar önce devirebilirdin, seni inatçı bunak.
Eski imparator gibi ben de kürenin gücünden çekiniyorum. Ona göz dikemem.
Demek Kazarina ve Nurzak ha?
Evet, onlardan bir süredir şüpheleniyordum ama bir şey söylemek istemedim. Kesin bir kanıtım yoktu. Zenet onu yok etmeden önce kesin kanıtı verdi. Bir kelimeniz yeter efendim, bu hainlerin cezasını onlara kötü bir biçimde gösterebilirim.
Bu işe karışma.
Ama efendim...
Bu bilgi bu odadan çıkmayacak. Beni anlıyor musun ki?
Lütfen efendim.
Beni anlıyor musun dedim.
Evet, anlıyorum.
Bunu duyduğuma sevindim.
Neredeyse vakti geldi Nurzak.
Evet Sabator. Evet öyle.
Erken kalkmışsınız. Uyuyamıyor musunuz yoksa?
Ren. Sanırım aynı soruyu ben de sana sorabilirim.
Ben devriye geziyorum.
Tabii. Kraliyete gösterdiğin sadakati her zaman takdir etmişimdir. Sizin gibi kişiler bana umut veriyor. Umuyorum ki Gandelya'nın geleceği hayallerimizden bile daha güzel olacak.
Hı?
Ekselansları, Bir gün antik yeraltı mezarı tünellerini bir kaçış yolu olarak kullanacağım hiç aklıma gelmemişti. Ha! Tek başına gelmeyi göze aldın demek.
Gerçekten bunu saklayabileceğini mi düşündün Nurzak?
Pisliğin kokusu seni çekti demek.
Burası olduğuna gerçekten emin misin Hawktor?
Kesinlikle. İşte burası K bölgesinin batı ucu. Nurzak onunla burada buluşmamızı istemişti.
Dostum, gelmezlerse bu durum canımızı çok sıkar. Ben hiç bu kadar erken kalkmam.
Evet, bu bir tür tuzaksa canımız çok daha fazla sıkılacak.
Durum bu mu yani? Bir grup korkak gibi saklanıyor musunuz yoksa?
Sakin ol Jake. Saklanıyorlarsa sana yanıt vermezler.
Evet, doğru.
Çok tetikte görünüyorsunuz prenses.
Ben iyiyim.
Çok geçmeden öğreneceğiz. İstediğimiz cevapları gün doğumunda alacağız.
Umarım.
İmparator ne kadar güçlü bir lider olursa olsun kürenin kutsallığına asla karşı gelinmemelidir. Ve her kim bu kurala karşı gelirse onu büyük acılar bekler. Hatırlıyor musunuz? Bu sözler babanıza aitti.
Nasıl unutabilirim? Babam her sabah, her öğlen ve her akşam bu konuşmayı tekrar edip dururdu. Batıl inançları olan sersemin biriydi ama yine de sadık hizmetkarlar edinmek konusunda çok iyiydi.
Tebaası ona çok güvenir.
Tabii ki güvenirlerdi. Çünkü onların beyinlerini bu vaazlarıyla yıkamıştı. Kendi saçma batıl inançlarını herkese bulaştırmıştı. Korkuyu kullanarak lider olmak hiç de zor bir şey değildi.
İmparator çok yaşa! İmparator çok yaşa!
Ancak bu anılar benim midemi bulandırıyor artık. Ve şimdi havadaki zehri dağıtmanın zamanı. Babam artık bir imparator değil. Bu unvan şimdi bana ait.
İmparator Baradius, size bir kez daha söyleyeceğim. Bu uyarımı dikkate almanız akıllıca olur.
Ya dikkate almazsam Nurzak, ne yapacaksın o zaman? Litya'ya gizlice kaçıp cebindeki şu şeyi mi kullanacaksın ha?
Ne?
Küreyi bana karşı kışkırtmak için. Değişim kodu. Onun ne olduğunu biliyorum. Ne de olsa nesillerdir benim ailemde elden ele geziyor. Sana benden bir şey saklayamazsın demiştim.
Ha? Ha? Zamanı geldi. Bu Gandelya'nın geleceği için Sabator.
Bu hayatımızın savaşı Lumagrol. Demek bu Gandelya'da yeni bir gün.
Bana seçenek bırakmadınız imparator. Kazarina, birlikleri gönder şimdi.
Ha. Bu da ne?
Bir ihtiyara uyup imparatora ihanet edeceğimi mi sandın?
Gazari, hala işime yaradığın için minnet duymalısın.
İmparator Barodius'la aynı fikirde olmadığını çok belli ettin. Böylece o da senin bu duygularını anlamam için beni görevlendirdi. Seni kandırmak düşündüğümden çok daha kolay bir iş oldu.
Seni hilekar cadı.
Senin gibi fosiller artık gömülmeli.
Sanırım artık bu sersemi ihaneti için cezalandırmanın vakti geldi.
Ha?
Ha, gerçekten beni yenecek kadar güçlü olduğunu mu sanıyorsun? Sen daha beşikteyken ben savaşıyordum. Bu Gandelya'nın geleceği için. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk Saptera Sabator!
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kalk Darkus Darak! Eğer beni yenebileceğini sanıyorsan efendinden bile büyük bir sersemmişsin.
Beni yenmekte sana iyi şanslar süs köpeği.
Yetenek etkin! Kuru kem şaşırtmacası.
Nefesini tazelemen gerek.
Yetenek etkin! Sonic kırılma!
Sıkı durun.
Elinden gelenin en iyisi bu mu?
Henüz ısınıyordum.
Tamam Dara. Şunu dene. Savaş donanımı güç!
Yetenek etkin. Karanlık titreşimi.
Sabator!
Bunun bedelini ödeyeceksin.
Korkup kaçmıyorum değil mi?
Bu kadarı yetmedi mi?
Rüya görme. Sana bir ihtiyarın neler yapabileceğini göstereceğim.
Hadi öyleyse.
Geçit kartı açıl. Sessiz takipçi.
Sessiz takipçi bana babanızdan kalan bir geçit kartıdır. Darak'ın gücünü rahatlıkla etkisizleştirebilir.
Sabrım gitgide azalıyor.
Bu geçit kartı aynı zamanda Sabator'un 3. seviye savaş donanımı yeteneğini ateşler. Bu da onu Darak'tan çok daha güçlü bir hale getirecek.
Hazır ol sersem. Birazdan hiç tatmadığın bir acıyı tadacaksın.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Sabator gazap ateşi.
Al işte bakalım.
Bu da ne?
Neler oluyor?
İmparator Barodius. Nurzak, bundan kurtulamazsın.
Sessizlik! Bu benim savaşım, sizin değil. Dürüst ol Nurzak. Sen de herkes gibi iktidarın peşindesin değil mi? Babama ve bana hizmet ettiğin bunca yıl boyunca her zaman harekete geçmek için doğru anı kolladın değil mi Nurzak?
Ha, niyetlerimi biliyormuş gibi davranma çocuk. Ben bütün hayatımı ailenin yarattığı pislikleri temizlemeye adadım.
Hizmetkarların işi de bu değil midir zaten? Efendilerin arkasını toplamak. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Ez onları Darak!
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Zafer bizim Sabator!
Yetenek etkin. Kötücül darbe.
Yetenek etkin!
Bu patlamayı atlattı.
Bu küstahlık. Kutsal küreden korkmuyor olabilirsin ama ben yine de dersini vereceğim.
Güldürme beni. Beni devirip yanına kar kalacağını mı sanıyorsun? Esas ben dersini vereceğim senin. Yetenek etkin. Şimşek sondası. Benim ailemde en çabuk tahta geçmiş olan kişi olmanın özel bir nedeni var. Darak ve ben Gandelya'nın şimdiye kadar gördüğü her gücün ötesindeyiz.
Sen neler diyorsun?
Bizim gücümüzün hiçbir sınırı yok.
Gitme zamanı.
Ah, bu kontrolden çıktı.
Sen safi kötülüksün ve ben seni yok edeceğim. Yetenek etkin, Darkus maddesi. Sabator'u ve kendimi feda etmek pahasına seni tahttan indireceğim.
Darkus gücünü son damlasına kadar tüketeceğim.
Sabator gerçekten Darak'ın Darkus gücünü emiyor ve bir yer çekimi kuvveti yaratıyor. Ama bu çok mu fazla?
Sabator!
Sorun değil Nurzak. Bunu yapabilirim. Sadece biraz daha. İşin bitti Sabator.
<laughs> Düşündüğün kadar akıllı değil misin? Darak bir Darkus Bakugan'dan çok daha fazlası. Onun üzerinde bu yeteneği kullanmaya kalkışmak senin için her şeyin sonu demek Nurzak.
Ne?
Savaş donanımı. Güç! Savaş donanımı yeteneği etkin. El Korzayın.
Burası da neresi? Anlayamıyorum. Kazanıyorduk ama kutsal küre Baradius gücünü kanalize mi etti yoksa cezalandırıldık mı?
Elveda yaşlı sersem. Babamı görürsen ona söyle. Sen de onun gibi yenildin.
Efendim, babanıza ait portre tamamen yok edildi. Dediğimi duydunuz mu efendim?
Görünüşe göre gelmeyecekler.
Sanırım haklısın Dan.
Bizi burada ektiklerine inanamıyorum.
Belki de başına bir şey geldi.
Ne gibi?
Bunu bilemeyiz. Maalesef şu anda bildiğimiz tek şey Gandelya ile savaşımızın devam ettiği.
Bu küstah ihtiyarın ruhuna hayran oldum. Bir isyan başlatabileceğini sandı demek. Anlaşılan sizin sadakatinizi hiçe saymış. Özellikle de seninkini Kasarina. Son zamanlarda burada çok fazla entrika dönmeye başladı. Ne dersin buna Gil?
Ben sanırım...
Sana teşekkürlerimi sunarım Kasarina.
Teşekküre hiç gerek yok. Yaptığım her şey sizin ve Gandelya'nın zaferi içindi.
Bu beni mutlu eder.
İmparatora yaramıyorsun demek. Ama ben sana güvenmiyorum Kasarina. Ve senin işini bitireceğim. Öyle ya da böyle.
Gandelyalılar hala Bakugan Interspace'ten kaçırdıkları kişiler üzerinde kontrol sahibi. Şimdi Ren'in ekibinin işi bittiğine göre Kazarina bizi onlarla saldıracak. Bu Koji denen arkadaşı ve gözü kara Bakugan'ını savaşta kullanıyorlar. Dikkat etmezsek bu ikisi bizi zor duruma düşürebilir. Neyse ki biz bu savaşma işinde yeni değiliz. Gelecek bölümde göreceklerinize inanamayacaksınız. Hazır mısın Drago? Bakugan, savaş! Şu beygir gücüne bak Drago. O bindiğin şey çok göz alıcı.